Başta İstanbul olarak Türkiye'nin büyük şehirleri Yunan işgali altında. Şimdi göstereceğim ki Ekrem İmamoğlu Yunanlıların yanında edeple otururken Kur'an kurslarını nasıl yıkıyor. Ama Ekrem'in yönetiminde Yunan'ın yanında nasıl hürmetle oturduğunu görüyorsunuz. Yunan onu oğlu gibi görüyor ve şu an Yunan İstanbul'u kendisi yönetiyormuş gibi mutlu ve bunu açıkça söylüyorlar. Peki Kur'an kurslarına karşı tavrı nedir? Ekrem şu Kur'an kursunu alenen Bütün Müslüman Türk halkına sesleniyorum. Sizlerden pazar günü sandığa gitmeyen de hayır yoktur. Pazar günü sandığa gitmeyen Amerika, Rus, Çin orduları İstanbul'u ve Türkiye'yi işgale geldiğinde ilk ihanet edecek olanlardır. İstanbul'u şimdi maruz kaldığı Yunan işgalinden kurtarmak için evinin yakınındaki okula gidip oy vermeyen, veremeyen o kişi karda kışta, ölüm tehlikesinde cepheye gidip sizce savaşabilir mi? Bizler pasif kalmanın sonuçlarını çok yerde gördük. Bosna Hersek'teki Müslüman katliamı, Kırım'da, Bulgar'da, Romanya'da vesaire olan Müslüman Türk katliamları hep pasiflik sebebiyle oldu. Her seferinde aynı şeyi yaşamaktan bıkmadık mı? Endülüs'ün düşüşünü ve Endülüs Müslümanlarının bozulduğunu konuşmak kolaydır. Şimdi esas konuşmamız gereken tembellik ya da bazı hatalar sebebiyle sandığa gitmeyen Müslümanların bozukluğu, Allah'ın azabı size gelmeden gidin oyunuzu kullanın. Doğu Türkistan'daki Türklere olanlar size gelmeden oyunuzu kullanın. Orada kadınlar tecavüze uğruyor. Kıbrıs'ta, Yunan'da, Balkanlar'daki Müslüman Türkleri olanlar size olmadan oyunuzu kullanın. Pazar günü sandığa gidip oyunu kullanmayan herkes Allah ve Resulüne açılan bu savaşa ortaktır. Gidin ve bu seçimde Murat Kuruma oyunuzu verin. Murat Kurumu beğenmiyor olabilirsiniz ama sonuçta ıslahı mümkündür. Ama Ekrem'in yönetiminde Yunan'ın yanında nasıl hürmetle oturduğunu görüyorsunuz. Yunan onu oğlu gibi görüyor ve şu an Yunan İstanbul'u kendisi yönetiyormuş gibi mutlu ve bunu açıkça söylüyorlar. Bakın İstanbul'dan başka bir rezalet. Ekrem İmamoğlu Makaryos'un heykelini yaptırmış. Makaryos Kıbrıs Rum Başkanı'ydı. Onun zamanında Rum milisler büyük Müslüman Türk soykırımları yapmıştı. Ekrem İstanbul'un ortasına işte onun heykelini dikti. İşte ben bu yüzden sıkıntı Türk gençlerinde diyorum. Çünkü Türk gençlerinin çoğu Kıbrıs'taki dedelerini doğuran bu adamın heykelini dikene oy vermek istiyor. Bakın bazı Müslüman Türkler de gidip bu zalimin heykelinin kafasını kırmış. Ekrem de gidip kızgın bir şekilde orada fotoğraf çektirmiş bu hakareti reddediyorum dedi. Fatih Sultan Mehmet'in mülkü olan İstanbul'da oluyor bunlar. İşte bu yüzden İstanbul şu anda Yunan işgali altında diyorum size. Ve sen bir Müslüman olarak evinin yakınındaki okula gidip Murat Kurum'a oy vererek İstanbul'u kurtarabilirsin. Yok evinde oturursan bu suça ortaksın demektir. Sen pasif kaldıkça bütün bu münkeri görüp men etmedikçe, bunu yapmadıkça Kıbrıs'taki Müslüman Türkleri olanlar İstanbul'dakilere de olacaktır. Rasul dedi ki, bir münker gören mümkünse eliyle, değilse diliyle engellesin. O da mümkün değilse kalben bozetsin ki bu en zayıf imandır. Sandığa gidip oy vermek, münkeri men etmede ne kadar kolay bir yol. Öyle değil mi? Bir kelime bile yazmıyorsun, mühür basıp geçiyorsun, bu kadar. Bakın, Türkiye İstiklal Savaşı'na yardım için Şeyh Ahmet Senusi ta Libya'dan kalkıp gelmiş. Acaba tarih derslerinde anlatılıyor mu bu? Burada Ekrem Fatih Sultan Mehmet'in kabrini tekmeliyor. Şimdi İstanbul'daki müstün Fatih Sultan Mehmet mi yoksa Yunan mı? Fatih Sultan Mehmet tekmeleniyor ve aşağılanıyor çünkü torunları yenilmişler. Ama Yunan'ın torunları şimdi koltuklarda oturuyor ve Fatih Sultan Mehmet'i tekmeleyebiliyorlar. <laughs> İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethetti. Burası onun mülküdür, unutma. Hepiniz Fatih Sultan Mehmet'in ve Alparslan'ın toprağında misafirsiniz. En azından sizi burada misafir eden, size buranın kapısını açan Fatih Sultan Mehmet'e teşekkür için onu incitmeyecek torunu Murat Kurum'a oy verin. Yani Fatih Sultan Mehmet böyle aşağılanırken evinizde oturmak ağırdır size. Sonra Ekrem bir papaz falan ölünce mutlaka cenazesine gider. Tabii gitmesi de gerekir belediye başkanı olarak insani görevidir. Ama Müslüman alimlerin cenazelerine hiç gitmez. Şeyh Mahmut Efendi vefat ettiğinde Ekrem gitmedi mesela. Canan da aynı şekilde Hristiyan cenazelerini hiç kaçırmaz. Bu arada buna karşı değiliz. Ama kastım şu ki Müslümanlarla, Müslüman alimlerle, camilerle, Kur'an kurslarıyla probleminiz ne? Müslümanların gölgesinde bu zamana kadar bu ülkede yaşamışsınız. Bakın Amerikan Başkanı Trump, İncil göstererek ben Hristiyan Amerikan Başkanıyım diyor. Ve Beyaz Saray'ın içinde de kilise var. Hatta Amerikan başkanlarının göreve başlama töreni, yemin vesaire kilisede oluyor. Rusya başkanı da öyle haç takar, her sene dini ritüellerini yapar vesaire. Ben Hristiyan devletin başkanıyım der. Ama ne yazık ki Türkiye'nin bugün bile okul kitaplarındaki yalanla devlet layıktır der. Allah aşkına dünyanın neresinde layık devlet var? İşte Rusya, işte Amerika, işte Fransa. Görüyorsunuz. Buraya Fransa başkanını koymayı unuttum. Yani Macron resmen Vatikan'da papaz. Evet, geçenlerde dini törenle papaz oldu. Layıklığın mucidi Fransa bile layıklığa kafir oldu. İngiltere'de kral ya da kraliçe bizzat baş papaz yani kilisenin başıdır. Kralın göreve başlama töreni de kilisede olur. Tamamen dini bir törenle gerçekleşir bu ve Hristiyanlığı yayacağına yemin eder. Ama Türkiye layık. Sonra layıklığı bulan müfekkir kim ki? Türkiye'de onun ayrında müfekkir yok mu? Bu millet bir Fransızın arkasından gitmek zorunda mıdır ki? Herhangi bir Türk müfekkir ondan çok daha üstün olamaz mı yani? Akın Rus ordusunun papazı Suriye'de Müslümanları öldürecek olan uçakları kutsuyor. Şu hale bakın ki İslam'dan başka doğru din yoktur ve biz Müslümanlardan başka da dininden utanan yok. Ruslara temizliği Müslümanlar öğretti. E, o da tabii onlar ne kadar öğrendilerse işte. Abbasi dönemi Müslüman seyyahı İbni Fadlan Rus ülkesini gezmiş. Orada 70 kişi birleyen suya sırayla sümkürüp yüzünü yıkıyor demiş yani orada zaten banyo kültürü falan yokmuş Fransa vesaire bütün Avrupa'ya temizliği biz yani Müslümanlar öğretti.